Osmanlı ilk gelişi Ertuğrul Gazi'nin ilk önce gelişi buralara yerleşim yapıyor. Ondan sonra Osman Bey'le beraber geliyorlar. Bursa'nın fethini tamamlıyorlar. Yunanlar, Yunan zamanı Yunan'ın burada 3 tane kalmış buralarda. Köyün yakılmamasına sebep rahmetli dedem. Gürsu, Kelestan tarafı Rum bölgesi, yerleşim bölgesiymiş Yunan'dan evvel. Orada bu dedemin çiftçi arkadaşı var, Yoni. Yunan gelince onu getiriyorlar askerlerin başına burada. Sen Bursa bölgesini biliyorsun buraları diye. Dede bunlara gece domuz vuruyormuş, alı götürü yerlermiş burada. Kaçarken burada dağılıyorlar. Askeri tembih ediyor. Sakın da Cumalı'ya yerleşmeyin. Öbürleri hepsini yakıyor. Bizim köyü dedemin sayesinde yakılmıyor burası. Yaktırmıyor yani. Giderken dedemden 5-10 mecidiye ne istiyorsam altı geçiyor. Alıyor kaçıyor yani. Yıllar sonra geliyor İstanbul'a yerleşmiş. Yani benim çocukluğumda köye geli giderdi adam. Ailesinden beraber. Ailesi Elena. Kendisi ismi Yoni. Onlar ikisi benim çocukluk köye geli gider dedem de rahmetli nenem de ulan koca gavur. Ayakkabıdan çıkar da öyle çık yukarı derdi. Ayakkabıdan çıkmaya kalkardı. Nenem de çıkarmazdı onu. Nenem de kızardı. Ayakkabıdan çıkma çıkarmazdı. Çıkar ayakkabıdan derdi ona. Şimdi onlar alışmışlar şehirde ayakkabılarına evin içine gezme. Nenem çıkarır mı? Nenem titiz insan.
Senin deden buradaki ilk yerleşim mi?
İlk gelişim böyle gelemden. Dedelerim dedeleri yani. Çok eski. Dedelerim kaç nesil geçmiş. Aşağı yukarı ben bir araştırma yaptım. Sadıkoğlu, 7. Sadıkoğlu ne? Devir gece gece yıllarca çok eski. Köyün kuruluşu da kurulan adamlar yani köyün. Eski. O zaman da köyün de en zengin insanıymış burada. Malı çok, arası 150 ton kestane. 80, 85, 15, 23 gün insan çalışır bizde. Kestane dokumak için. Yıllık 150 ton kestane yapıyor. İnegöl tarafı köylerde, çok köyde bizi kestane dokumaya gelirlerdi. 15-20 gün. O zaman böyle araba yok. Atla, eşekle. Dağdan burada öbür dağlar bütün kestane gitti. Şimdi halen daha o kestaneler bitti. 300-500 kilo yapıyor ama bizde bakan da yok, eden de yok. Çocuklara da bana gidin gidin dokuyun. Onlar toplalar götürüyorlar. Bana getirirlerse getirmezse gidiyor.
Başka neyle ünlü bu köy?
Bu köy en eskisi kestane ünlü. Ondan sonra kestane bitti, meyvacılık. Kestaneler kuruyunca ovaya, çevreye elma, kiraz, armut, her çeşit meyve yarışır burada. Hani narenciyeden başkası hepsi yarışır.
Eskiden bayram olurdu, düğün olurdu. Herkes toplanırdı. Şimdi de düğünden kimsenin haberi var, ne bayramdan haberi var.
Köylülerle aranızdaki iletişim de mi böyle oldu?
Hepsi her şey oldu. Sen şimdi yanındaki üç tane komşu seni tanıma, o seni tanıma. Hani şehirden fark olmadık, kalmadık. Millet birbirine uzaklaştı. Eskiden
Cumalıkızık'la bu Cumalıkızık arasındaki en büyük fark.
çok büyük, büyük var be kızım. Eskiden sen cebinde bir kuruş para olmasa seni konu komşu seni bir sene burada idare ederdi. Her şeyini verdi. Ekmeğini, ununu, suyunu, yemeğini sana verirdi, yardım eder, para yardım ederdi. Şimdi kapıyı çalıyorsun, kapıyı açmıyor adam. Eski şeylikler bitti. Hani bereket de bitti. Şükür yok. Yani yarıya düştü. Şimdi şu köyde 1050 nüfusum var, ne var bilmiyorum oturan. Aşağı yukarı 10-15 bin nüfus da Bursa'da vardır. Yani %2'si kaldı köyde oturan. Hepsi şehre giden çoluğu çocuğu. Şimdi ben burada ev yapacağım, ev yaptırmıyor. Anıtlar Kurulu olduğu için burada bir şey yaptırmıyor sana, çivi çaktırmıyor. Ne yapacak adam? Çocuğuna verecek, oğlana, kızın gelecek Bursa'ya, şehire.